Bu evrende yerin ve göğün yaratıcısından başka bir tanrı yoktur. Bu evrende yerin ve göğün yaratıcısından başka bir tanrı yoktur. İbrahim'in tanrısı, Nuh'un tanrısı, Musa'nın tanrısı, Davut ve Süleyman'ın tanrısı, İsa'nın tanrısı ve adı övülmüş olan cihanın beklediği son peygamberin tanrısı. İnsanları hidayete erdirmek için insanların içinden peygamberler çıkarmıştır.
Maximilianus, neler söylüyorsun sen, neler?
Biz de Maximilian'ın sözlerini tasdik ediyor ve inanıyoruz. Bizler onun yanındayız.
Daha ne zamana kadar bu saçmalıkları dinleyeceksiniz? Susturun onu!
Sakin ol, sakin ol İmparatoriçe.
Sakin olun efendim.
Diokletianus, sen de onlara katılmak istemez misin?
Be, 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 ben ne, ne diyeceğimi bilemiyorum.
Peki ya siz sevgili Julius? Utanmayın, söyleyin.
Onlara katılmalıyız.
Peki imparatoru öldürme planımız ne olacak?
Onlar imparatoru çoktan öldürdüler. İmparator bundan daha iyi bir şekilde öldürülemezdi.
İçinizden onlara katılacak olan kimse var mı?
Evet. Hala onlara katılmak isteyen kimseler var. Evet, biz de onlara katılıyoruz. Biz onların yanındayız.
Kardeşlerimizin söylediği her şeyi bizler de onaylıyoruz.
Bizim Tanrımızın ne bir ortağı ne de bir oğlu vardır. Bu evrenin de Allah'tan başka bir düzen vericiye ihtiyacı yoktur.